Belgesel meraklıları mutlaka denk gelmiştir onlara. Kılıç balığı avcılarından söz ediyoruz. Böyle söyleyince normal bir balık avı gelmesin aklınıza. Kılıç balığı avcılığı bir hayli zor çünkü. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Arif Soner Kalkan da kılıç balığı avcılarının teknelerine konuk oldu ve onlarla birlikte avlandı.
Bak yelesini görüyor musun? Bak orada görünüyor bak yelesi.
Yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor. Aldık, aldık, aldık. Aldı.
Hadi rastgele.
Çanakkale Gökçeada'nın en meşhur balıkçıları onlar. Havanın güzel olduğu her gün Ege'nin açıklarına ilerliyorlar ve balık tutuyorlar. Şimdi ise hedeflerinde işte bu kılıç balığı var.
Sabah beşte uyandık. Çıktık yolumuza. Akşam dokuzda, dokuz gibi de sekiz buçuk gibi limana döneceğiz inşallah.
Gökçeada'da sabahın erken saatleri ve İlker Kaptan'ın nezaretinde, eşliğinde şu anda hareket ettik ve Kaleköy'den yola çıktık. Ege'nin açıklarına doğru yol almaya başladık. Bakalım bizi denizin ortasında neler bekliyor?
Böyle gördüğünüz gibi süt liman bir deniz olmalı. Parlak olmalı. Hiçbir rüzgar belirtisi olmamalı. Bu havada küçücük bir yele parçasını arıyoruz.
Bak yelesini görüyor musun? Bak orada görünüyor bak yelesi.
Az evvel çok iri bir balıktı, kaçırdık. Beş balık görürsek üçünü alırsak şanslıyız.
Kaç senedir balıkçısınız?
kırk oldu.
Hangi yöntemle tutuyorsunuz kılıç balığını?
Ya yüz yıllık bir yöntem bu.
Yunuslarla karşılaştık. Onlar bize selam veriyor, biz onlara selam veriyoruz. Yaklaşık on tane Yunus balığı yanımızda şu anda. Uluslararası bir saha mı şu an burası?
Tabii kendi karasularımızı ve harici uluslararası suları kullanıyoruz.
Onlar kendi karasularımızda ve uluslararası sahada avlanıyorlar ama uluslararası sahada avlandıkları zaman bazen problemler de yaşıyorlar.
Evet arkadaşlar, Yunan botu geliyor. Birazdan göreceksiniz yaptıkları terbiyesizliği. Burası uluslararası. Siz buraya karışamazsınız. Bu sene öyle bir olayımız oldu. Yunan botu geldi, tacizde bulunuyordu. Fakat e, uluslararası suda olduğumuz için biz haklarımızı biliyoruz ne olduğunu. Karşılık verdik onlara haklı olduğumuz için. Bunların hiçbir şey yapamayacağına şahit olacaksınız. Burası sizin değil. Hiçbir şey yapamazsınız.
Türk balıkçıları yıldırmaya mı çalışıyorlar?
Her daim deniyorlar ama e, sahil güvenliklerimiz bu konuda gayet başarılı. O yüzden çok korkumuz yok, sıkıntımız da yok. Onların ne yaptığı çok önemli değil. Önemli olan bizim yılmamamız.
Artık denizin tam ortasındayız diyebiliriz. Ve onlar denizin her noktasında kılıç balığını aramaya başladılar. Gözler kılıç balığını arıyor.
Balıkların gözünde perde var, o açılıyor. Günde on beş dakika her balık suyun üzerinde kalmak zorunda. Biz de ondan istifade ediyoruz.
Sıkı tutun bak, balığı vuracağız. Sıkı tutun şimdi. Haydi be, kaçtı be.
Nasip, nasip.
Avlaması çok zor galiba.
Çok zor.
dörtte sıfır yaptık şu ana kadar.
Evet, şu an çok zor. Balıklar da yürüyor. Vurdurmuyorlar kendini.
Kaptan şu anda halasın ucuna gitti. Eline zıpkın aldı. Ben de halası sımsıkı tutuyorum çünkü aniden duracak. Bakalım zıpkınla kılıç balığını bu kez avlayabilecek miyiz? Yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor. Aldık, aldık. Aldı.
Şu anda yüz elli metreyi buldu bu hayvan. Aşağısı bin yüz metre ama biraz uğraştıracak.
Teknenin dümeninde şu anda çok hareketli dakikalar yaşanıyor. Kaptan dürbünüyle denizin ortasına bakınıyor ve zannediyorum şu anda kocaman bir kılıç balığı gördü.
Çok iri balık. Bak tam önümüzde.
Bayağı varsa tahmini kaç kilo?
Çok büyük, çok. elli kilo civarı.
Önüne önüne.
Sıkı tutun, sıkı tutun. Aldı, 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 aldı. Aldı.
Arkadaşlar çok iri balık vurduk sizin kısmetinize gerçekten. Tabii bizde böyle bir kural var. İçeri almadan balık senin değil hiçbir zaman. Çünkü burada köpek balıkları, tonluk köpek balıkları var.
Oo, mükemmel görünüyor.
Çok güzel balık. kırk kilo, elli kilo, elli kilo rahat var.
Bez nerede?
Of, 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 of.
Al bezi.
Ver bana. Bırak bırak bırak, ben alıyorum böyle. Alıyorum alıyorum. Kakışla alıyorum.
Sen onu, sen onu çıkar.
Al yukarı.
Kakışla alıyorum.
İşte balık, işte kılıcı, işte kılıç balığı. Abi mükemmel görünüyor.
Avımız iyi geçti bugün. Şükürler olsun.
Benim kadar var mı?
Var. Var.
Var mı benim kadar?
Seni geçer.
Nasıl?
Başlık at, senden büyük. Senden büyük. <laughs> İki metre var.
Senden büyük var mı? Senden büyük de var. Hem de denizin tam ortasında.
Harbi dev vurduk arkadaşlar. Çok iyiydi. Çok başarılı.